Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu akşam avcılara geldik. Ben size şu mırmır takımını tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar bu gezer kurşun. Biz bunun arkasına bir kulaç bu şekilde köstek yapıyoruz tek iğne. Biz buna yem takıyoruz. Çin kurdu kullanıyoruz. Bu arada kamışım 4-10. Köstekle de bunu 0-10. Şimdi şöyle arkadaşlar. Bu canlı kurt. Şu arkadaş diyor ki bunu nasıl kullanıyorsunuz, nasıl takıyorsunuz? Arkadaşlar bakın şu şekilde biz bunu yürütüyoruz. Evet, aynen bu şekilde yürütüyoruz içinden. Ondan sonra tam bu orta kısmından çıkartıyoruz. Bakın bırakıyoruz bu şekilde. Bu şekilde kalıyor. Şimdi bizim yapmamız gereken olay şu. Biraz açalım. Bir saniye. Bizim yapmamız gereken olay şu arkadaşlar. Dediğim gibi kurşunumuzu bir gram kullanıyoruz. Bu şekilde atıyoruz. Suya düştükten sonra bir müddet boşluğuna bırakıyoruz. Bakın burada yapmamız gereken şu. Gezer kurşun ya, biraz yukarıya çıkar mısın? Şu boşluğunu alıyoruz. Bakın şu şekilde hafif vurdurarak şu uç kısmını çekersek kurşunumuz çok hafif. Kamışı hassas olduğu için bu şekilde. Biz bunu sadece dibi tarayarak geliyoruz arkadaşlar. Bu şekliyle bekliyoruz birkaç saniye. Ondan sonra tekrardan ufak ufak darbelerle çekiyoruz. Buradaki amaç kurşunun yerde sürtünmesi, yemin de peşinden hani mırmırın balığı yemi dik aldığı için bu şekilde biz tasmalar atıyoruz ufak ufak. İnşallah yakalarsak onu da videolarını çekeceğiz. Allah'a emanet olun.